الله يوفقك ويعطيك ما يرضيك
Sabah
إن شاء الله
sabah namazını kıldık elhamdülillah.
ويجعل لك إن شاء الله
Ümmeti Muhammed tavaf yapıyor. Bizler de son elveda çekimlerini yapıyoruz. Allah bütün dualarımızı kabul etsin. Umrelerimizi, tavaflarımızı, saylarımızı ve bütün ümmeti Muhammed'in gönlünden ne geçiyorsa Allah'ım ya Rabbim hepsini gönüllerine göre versin. Dualarını kabul etsin. Gönderdikleri Kur'anları, hatimleri yerlerine ulaştırdık. Hocamız bağışladı.
إن شاء الله الله بيكمل لك كل صلاتك الطيبة ويخليك إن شاء الله إنك تلتزم بالصلاة، وإن شاء الله إنه نيجي أنا وياك المرة الجاية هون ونتصور مع بعض وما تلتفت غالي، لا تلتفت غالي، خلاص بإذن الله.
Evet, evet, evet. Elveda güzel Kâbem, elveda. Allah'ım sana şükürler olsun. Verdiğin nimetlere sıhhat ve afiyet ver. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
بس أرجع تركيا.
Allahümme salli ala seyyidina.